Ne oluyor lan? Kardeş, karnınız acıktı ya. Lan bana ne lan? Babanız mı inmezdin? Benim de karnım acıktı. Şimdi ne güzel uyuyordum ya. Sen en iyisi Sinanlara bir git. Oradan yiyecek bir şeyler kap gel. E daha geçen gün gittik ya. Üst sahip ayıp olmasın şimdi. Oğlum Sinan demedim acıktığınız zaman bana gelin diye. Her zaman gelin diye. Sen şimdi gitmezsen işte o zaman çok ayıp olur. Hadi. ええー。 evine kardeşim sokağa çıkma yasağı var. Sen derme kardeş. Sen benimle eğlenir misin ya? Sokağa çıkma yasağı mı olurmuş kardeşim? Ne eğleneceğim senden? İhtilal oldu duymadın mı? İhtilal mi oldu? <laughs> Vallahi mi Cender <laughs> be? Hadi kardeşim hadi evine uğraştırma bize. Yemin et. ihtilal mi oldu? Allah Allah ya abi opu cebu abi sinanlar ihtilal yapmışlar sinanlar ihtilal mi yapmış hadi kalkın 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 kimse duymadan evlerini işte biz kapalım abi merak etme sinanlar çoktan önlemini almışlar sokağa çıkmayı yasak etmişler hadi hadi demiştim hep zaten Sinan büyük adam olacak. El üstünde tutacaklar diye. Baksanıza koca bir mangayı yığmışlar. Sinan'ı kullanmak için. Hadi. Sokağa <laughs> çıkmak yasak beyler. İftilel oldu duymadınız mı? Biliyoruz biliyoruz. Biz de hayırlı olsuna geldik. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeş. Allah utandırmasın. <laughs> Manyak mısınız lan? Hadi yürüyün evinize. İnşallah Hadi biz de evimize gidelim. Biz daha evi almadık ki abi. Bir gidelim ben size anlatırım. Hadi. İyi vazifeler. Hayırlı olsun. Sinanlar yapmadıysa kesin Gültekinlerdir. Lan siktirme Gültekinli. Onlar bırak ihtilal yapmayı koyun bile güdemez. Bak şişt. Apo, kardeşlerim hakkında böyle konuşma sana hiç yakışmıyor. Komutanım, içeride çok sayıda gazete ve mecbua bulduk. Örgüt mecması Hayat, ses. Başında köylünün işçinin gibi bir şeyler yazıyor mu? Bülent soyu ben de erkekliği tattım demiş. Neyse, toplayın hepsini. Şubede bakarlar. Emredersiniz komutanım. Komutanım, komşularına sorduk. Balatlı Apo, örgüt arkadaşlarıyla beraber sabah erkenden ayrılmışlar. Tamam asker. Emredersiniz komutanım. Tamam, tamam. E ne yani Yaşar abi? Biz de birkaç satır yazmayalım mı? Siz durun bakayım. Efendim? Hadi arkadaş merak etme. Hadi atla çabuk. Hadi. Ya merak etme yarın Yunanistan'dayız. Hadi. Ya bir ateş mi acaba? Ha, ee, ateş yakalım. Sen de dumanla haber ver. Gelin bizi alın diye. Tamam, yeter. Bu geceyi atlatalım. Yarın işin kokusu çıkar. O zaman başımızın çaresine bakarız. Kalk! Kalk lan! Kalk! Kalk! Nereye? Nereye? Gel şuraya. Ne yapıyorsunuz lan burada? Bugün sokağa çıkmanın yasak olduğunu bilmiyor musunuz ha? Komutanım, burası bizim evimiz. Biz sokakta yaşarız. Ne bulursak onu yeriz. Kes lan! Yasak yasaktır. Olur mu öyle şey? Sokağa çıkmak yasaksa herkes evinde oturacak. E, evi yoksa bulacak. Yoksa da yapacak. Komutanım, sen beni yanlış anladın. Biz sokakta yaşarız. Yani burası evimiz. Evimizde olduğumuza göre... Ne diyorsun sen lan? Bozguncu musun sen? Evde değil böyle mi olur? Çatısı olur. Ne bileyim kapısı olur, bacası olur. Yani şimdi çatısı duvarı olsa... ...penceresi olmasa olur mu? Olur. Siz öyle bir çatı yapın. Sonra da kapısını, bacasını bir türlü uydurursunuz. Tamam. Hadi. Al evdeyim. Al sana duvar, al sana çatı. Aha, içerideyim. Aha, dışarıdayım. Aha, içerideyim. Aha, dışarıdayım. Aha, dışarıdayım. Aha, içerideyim. Aha, dışarıdayım. Aha, içerideyim. Aha, dışarıdayım. Aha, içerideyim. Aha, dışarıdayım. Bu ne? Ha bu ne? Götürün lan şu komünistleri. Götürün. Yürü. Komutanım biz Yürü. anti komünistiz. Git lan. Komünistin antisi kontisi mi olurmuş? Durun ne etmiştir acaba lan? O it kafasını sokacak bir yer bulmuştur mutlaka. Ee, bir gün Varşova radyosunda Stalin arkadaşın bir konuşmasına şahit oldum. Stalin arkadaş diyor ki ulusların asıl sorunu başlarını sokacak bir dam ve tencerede kaynayan bir aşın olmayışıdır. Evet. Hadi arkadaş ulus sorunu ne kadar güzel özetledi değil mi? İşte ulusların asıl sorunu başlarını sokacak bir dam. Yani yurtlarının olmayışı, pencerede pişecek yemekleri... ...yani işleyecek topraklarının olmayışıdır. Evet. Hadi arkadaş, seninle aynı teknede bulunmaktan dolayı çok bahtiyarım. Gerçekten. Eminim Asaf kardeşim de benimle aynı fikirdedir. Evet, sana katılıyorum Cengiz arkadaş. Hadi arkadaşla birlikte bizim bu küçük balıkçı teknemiz... ...adeta bir devrim mektebine dönüştü. Gerçekten öyle. Siz varsa bana bir sigara daha bağlayın. Bak ben size daha ne hikayeler anlatacağım. Baba bunun Amerikanı yok mu ya? Sabahtan beri Bafra birinci verem olacağım ya. E ver şimdilik bundan yakalım ne yapalım? Hadi arkadaş. Sayın Stalin Türkçe mi konuştu?